Eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Anadolu Yayıncılar Derneği'nin etkinliğine katıldı. Gazeteci Fatih Altaylı ise etkinliğe katılan gazetecileri ayak takımı olarak niteleyerek yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi. Etkinliğe katılan gazeteci Zafer Şahin ise Fatih Altaylı'ya yavşak ifadesi kullandı. Bunun üzerine RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'den de Şahin'in paylaşımına yanıt geldi. Ebubekir Şahin, Zafer Şahin'in paylaşımını alkış emojisiyle tebrik etti. Zafer Şahin zehir zemberek sözlerle Altaylı'ya yüklendi. Fatih Altaylı adlı yavşak, Kılıçdaroğlu'nun buluştuğu gazeteciler için ayak takımı ifadesini kullanmış. O toplantıya katılan biri olarak tıklanma ve etkileşim için her yere kuduz gibi saldıran bu zengin oğlanına cevap verme hakkımı kullanıyorum. Ayak takımındanım Altaylı. Senin gibi yavşak her devrin adamı bir faşist olmaktan iyidir. Gurur duyarım ayak takımından olmaktan. Ayak takımının evlatları bu vatanın dağlarında şehit düşerken sen terör örgütü elebaşının karşısında süklüm püklüm oturan adamdın. Ayak takımının evlatları üniversitelere alınmazken sen bir postal yalayıcı olarak gencecik kızlara medyadan küfür eder, paşalara selam çakardın. Koltuğunu korumak için bugün çok eleştirdiğin iktidara yaranacağım diye attığın taklalar havadaki takla güvercinleri kıskandırır. Sen sırf güçlü diye FETÖ terör örgütüne övgüler düzen kolpacının tekisin. Ayak takımının çocukları kazandı, sen kaybettin Fatih. Sen şu an sahibinin sesi olarak onun siyasi geleceğinde önünü açmak için kullandığı saldırgan bir eski medya figüründen başka bir şey değilsin. Millet sana acaba bugün kime saldırmış, kendisine küfretmek için acaba ne zırvalamış diye bakıyor. Sen git, şimdi git beni dava et. Bunları mahkemede de söylemek istiyorum ifadelerini kullandı. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan da Altaylı'ya ağır sözlerle yüklendi. Burhan, Fatih Altaylı denen haysiyetsiz yavşak, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun federasyonumuzu ziyaretine katılan gazetecilere ayak takımı demiş. Orada tüm görüşten gazeteciler vardı. Onursuz adam, ayak takımı ifadelerini sana iade ediyorum dedi. Fatih Altaylı'nın bu hakaretler karşısında ne diyeceği merak konusu oldu.